üç Mart iki bin yirmi dört Pazar, Hüseyin Besli, Akşam Gazetesi, Gazze, Haşim'in şehri Gökhan'ın yarası. dört. Bugünkü şekliyle Filistin ismine de ilk kez milattan önce on ikinci yüzyılda rastlanır. Kökeni kesin olarak bilinmeyen bu kelime, denizden gelenlerin yurdu anlamında coğrafyanın da adı olur. Ya da Filistinlilerin yurdu. Firavun ikinci Ramses'ten sonra bugünkü anlamıyla şu beş şehirden oluşan bir federasyon olarak ilk kez tarih sahnesinde görülür bölge. O şehirler Gazze, Aşkelon, Aşdot, Ekron ve Gat'tır. Eriha, Ay, Palmira gibi daha eskilere tarihlenen şehirler de vardır. Bunlar belki de tarihin en eski şehirleridir. Dikkat edilirse Yahudiler Kenan diyarı Filistin'e ikinci kez Filistinlilerden, denizden gelenlerden sonra gelir ve o gelişten sonra Filistin-Yahudi çatışması savaşı hiç bitmez. Hani daha önce Samson'dan bahsetmiştik. Gazze'nin adamlarından bahsederken Kral Davut'u da unutmamak lazım. Tarihi iddialara göre Davut, Filistinli Galyot'u gözlerinden vurarak Gazze'de öldürür ve ondan sonra Kudüs'e girer ve tarihteki ilk Yahudi devletini kurar. Bölge daha sonra tekrar Filistinlilerin hakimiyetine geçer. Milattan önce yedi yüzlü yılların başında şehir Kral Ninova yönetimindeki Asurluların hakimiyetindedir. Yüz yıl sonra Babil Krallığı bölgeye hakim olur. Malumunuz, ilk büyük Yahudi göçü bu devirde gerçekleşir. İleride bir mukayese için anlamlı olacağından bu göçün topluca ve tek bir yere olduğunu bilmiş olalım. Sonra Kral Kayros'un fethiyle ki bu zafer sonucu Babil sürgününden geri dönerler. İki asır sürecek Pers dönemi başlar. Bütün bu süre boyunca Gazze Mısır'la Levant arasında ticari bir kavşak noktası olarak şaşalı günler yaşar. Sonra tarih sahnesinde Büyük İskender görülür. Nedense Gazze İskender'e yüz güne yakın direnir. Buna çok sinirlenen İskender, şehir düştükten sonra savaşa katıldığını düşündüğü kişileri kılıçtan geçirir. Halkı köle olarak satar. Yani Gazze bir kez daha yakılıp yıkılmıştır. Bizim takip ettiğimiz kronolojiye göre bu ikinci büyük yıkımdır. Yaklaşık iki asır Pers hakimiyetinde kalan şehir, bu sefer Büyük İskender'in fethine mütakip aklen ve kalben Helenleşme yolunda ilerler. Milattan önce yüz altmış üç yılında Yahudiler, Makkabi ailesinin liderliğinde yüz yıl hüküm sürecek ikinci Yahudi devletini kurarlar. Bu kez de Yahudiler tıpkı bugün olduğu gibi o günde Gazze'ye saldırıp etrafındaki bahçeleri yakıp yıkarlar, şehri talan ederler. Bu da üçüncü yıkım olur herhalde. Milattan önce otuz altı yılında Roma kralı, Mısır'ın efendisi Antonius karısı Kleopatra'ya hediye etmek üzere Gazze'yi fetheder. Bundan sonra Gazze bir parçası olduğu Filistin'le beraber tam altı asır Roma hakimiyetinde kalır. Yanı başında Kudüs'te ortaya çıkmasına rağmen Hristiyanlık Gazze'ye oldukça geç gelmiştir. dört yüzlü yılların başında Gazze'deki Hristiyanların miktarı neredeyse sayılabilecek kadardır. Ayrıca Gazze'li, dolayısıyla Filistinli Hristiyanlar genel kabulü aksine monofizitik yapısıyla ana gövdeyle hep çatışmıştır. Bu hal Filistin'in Gazze'nin Müslüman oluşuna kadar devam eder. Daha önce de belirttiğimiz gibi Gazze Filistin altı yüz otuz yediden itibaren Müslümanların egemenlik sahasında yer alır. Bu tarihten sonra ta bin dokuz yüz on yedi yılına kadar Gazze, Filistin'le birlikte bin doksan beş ile bin yüz doksan bir tarihleri arasında Haçlıların hakimiyeti hariç neredeyse on iki on üç yüzyıl hep Müslümanların hakimiyetinde olur. İslam diyarı olarak varlığını sürdürür. on iki on üç yüzyıl süren İslam hakimiyetinin son dört yüz yılı Osmanlı hakimiyetinde geçer. Bu süre zarfında daha çok Kudüs öne çıktığı için Gazze, önemi kah artmak, kah azalmak, sakin ve mütevazı bir şehir olarak hayatiyetini devam ettirir. Ne yazık ki Osmanlı ömrünün sonunda bütün cephelerde olduğu gibi Filistin cephesinde de sıkıntılar yaşar, mağlubiyetlerle karşılaşır. Bu nedenle Osmanlı'nın son iki yılının ibretlik olarak nazarı dikkate getirilmesinin o hazin hikayesine yakından bakmakta fayda mülahaza ediyoruz.